Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis olarak her pazartesiden pazartesiye çekiliş yapıyoruz. Bu haftaki videomuz bu arkadaşlar. Bu hafta çok kritik konulu videomuz. Videoyu içine gireceksiniz, videoyu beğen yapacaksınız ve altına bir tane yorum bırakacaksınız. Önümüzdeki pazartesi akşam saat 9'daki canlı yayınımızda kazananları canlı canlı çekeceğiz arkadaşlar. Bunun yanı sıra biliyorsunuz Para Havadis olarak sizlere faydası olması için sürekli ücretsiz airdroplar ve ön satışlar paylaşıyoruz. Ücretsiz airdroplarda bir form onu dolduruyorsunuz. Sosyal medya görevlerini yapıyorsunuz ve ücretsiz çekilişlere katılıyorsunuz yine. Ön satışlarda ve IDO'larda ise listenin fiyatlarından daha ucuza katılabileceğiniz projeleri sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlar. Tabi videolarda anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Yine tüm paylaşımlar düzenli olarak Para Havadis Telegram adresinde paylaşıyoruz. Burada sizin sorduğunuz sorulara cevap veriyoruz. Videonun altında sosyal medya hesaplarımıza ulaşabilirsiniz. Eğer kripto para analizleri ve emtia, altın, döviz gibi analizleri de merak ediyorsanız Para Havadis adlı Twitter adresimizde yine düzenli olarak paylaşıyoruz ve anlık olarak haberleri de ne yapıyoruz? Paylaşıyoruz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, anlatacağımız projeyi Gateio borsası üzerinden işleme alınacak. Şimdi Gateio borsasına daha önce üye değilseniz videonun altında Gateio borsasına nasıl üye olunur, nasıl KYC doğrulaması yapılır ile ilgili videomuz var. Onun haricinde Gateio borsasına %40 komisyon indirimli üye olabileceğiniz linkiniz var arkadaşlar. Bu videonun altına linki bırakıyorum. Yine şu videoyu da linkini bırakıyorum. Gateio borsasına komisyon indirimli üye olabilirsiniz. Hesap açma, para gönderme, para alma, alım satım işlemleri ve hesap kapatma ile ilgili tüm her şeyi şu videoda görebilirsiniz sevgili dostlar. Dediğim gibi daha önce Gateio borsasına üye olmadıysanız ve projeye katılmak istiyorsanız Gateio borsasına üye olmanız şart arkadaşlar. Şimdi projeyi anlatmaya geçelim. Evet sevgili dostlar, projemizi anlatmaya başlayalım. Berry Token var. Berry Token bir Kore projesi arkadaşlar. Kore sevenler varsa aranızda bunun uygulamasını daha önce duymuşsunuzdur. Berry bir uygulama arkadaşlar. Ünlü kişilerin değerli eşyalarını, mallarını satması, işte ne örnek vereyim, işte bir iki ünlü evlenmiş, onun düğün davetiyesi var elinde, onu satıyorlar ve benzeri eşyaları satan bir uygulama. Bunun token'ını yapmışlar. Ethereum ağı üzerinde 10 milyar şeyi var, 10 milyar arzı var arkadaşlar.
Ve böyle ilginç bir proje. Tabii yani bizi ne kadar ilgilendir, ne kadar ilgilendirmez ona siz kendi karar vereceksiniz. Ben hem projeyi anlatmış olayım hem de Korelileri sevdiğim için burada bu detayları paylaşayım sizinle. Herhangi bir kitleme yok arkadaşlar. %100'ünü açacaklar. Satış fiyatı da 0.0287229 diye gidiyor. USD cinsine alım yapacaksınız. Toplam 52 milyon tane token'da satacaklar arkadaşlar. CEO'su da şu arkadaş. Detaylarını ne yapabilirsiniz? İnternetten öğrenebilirsiniz. Şöyle bir web sitesi var. Şöyle app download dediğinizde zaten uygulamanın Google Play ve diğer versiyonlarını indirebiliyorsunuz. İngilizce bir web sitesi var. Uygulamanın da İngilizcesi vardır büyük ihtimal. Buradan bakabilirsiniz Kore severler için. Evet, şimdi ne yapacağız? Videonun başında dediğim gibi Gateio borsasına üye olacağız, oturum açacağız. KYC kimlik doğrulamamızı yapmış olmamız lazım. Yeteri kadar cüzdanımıza para atmamız lazım. 20 dolar, en az 20 dolar yatırım yapabiliyoruz. Karşılığında da şu kadar bize Berry veriyor arkadaşlar. Tabi katlarına da yatırım yapabiliyorsunuz. <coughs> Çok pardon, en az dediğim gibi 20 dolar yatırım yapmanız lazım. Sözleşme var, sözleşmeyi imzalıyoruz. Sözleşme imzaladıktan sonra ne yapıyoruz sevgili dostlar? 20 dolar da yatırdık. Ne yapacağız? VIP 1 olacağız. VIP 1 nasıl oluruz? Evet sevgili dostlar, Gateio borsasında VIP 1 olmak için 3 tane seçeneğimiz var. Bu seçeneklerden ilki 30 günlük süre içinde toplam alım satım, kripto alım satım bütçenizin yani hacminizin 1,5 BTC'lik bir hacim olması gerekiyor arkadaşlar. Ve cüzdanınızda 20 GT token bulundurmanız gerekiyor. GT token Gateio borsasına ait bir token arkadaşlar. Daha önce 13 dolarlar civarında bir fiyat yapmış bir token arkadaşlar. Ben hem GT token alıp satırım, para kazanırım hem de ön satışlara katılırım diyorsanız mantıklı gibi duruyor. O ikinci seçeneğimiz ise 100 GT token bulundurmamız arkadaşlar. Üçüncü seçenek ise cüzdanlarınızın toplam değerinin 0.05 BTC olması lazım. Yani Bitcoin yukarı aşağı oynadığını hesap katarsak işte 1900 ile 2100 dolar arası ortalama, ona göre hesaplarsınız yatıracağınız zamanı, bir cüzdan değeriniz olması lazım. Bunu da ne yapabilirsiniz en kolay şekilde? Başka bir borsada bulunan yatırımınızı Gateio borsasınıza getirirseniz bunu da kolaylıkla VIP 1 seviyesine ulaşmış olursunuz sevgili dostlar. Evet, VIP 1 nasıl olacağız? Şimdi burada bende ön ısıtma yazıyor. Siz de belki videoyu geç izlerseniz burada emir ver yazabilir. Yani burada emir ver veya place order yazar İngilizce. Yeşil, bu buton da yeşile döner. Yeşile döndüğü an, yani sayaç bittiği an bir tıklayacaksınız. Bir tane pencere açılacak. O pencerede kaç kopya almak istediğini soracak. Kopya şu şekilde arkadaşlar. Bir kopya 20 dolar eşit. 20 dolarda şu kadar alım yapabiliyorsunuz. Yani iki kopya için 40 dolar ve çarpı 2 yapabilirsiniz. Tabi burada ne kadar sipariş verdiğiniz öneminin yanı sıra 10 tane sipariş verseniz bazen bir kopya verebiliyor. O yüzden dediğim gibi Hani her sipariş verdiğiniz kopyanın bir karşılığı olacak diye bir kural yok. Ayrıca katılanlar arasında da bedava airdrop dağıtımı var. Yani 20 dolar buna katılırsanız bedava airdrop da sahibi oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu da ne yapalım? Bunu da unutmayalım. Tabi burada yine VIP seviyelerinizde önemli sevgili dostlar. Evet, başka anlatacağım bir şey var mı? Yok. Aklınıza takılan bir şey varsa videoların altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka projede görüşmek üzere.